Bir de Amerika cephesine bakalım. Amerika'da bütün bunlar olup biterken e, meydan okumaya, kafa tutmaya devam ediyordu. Yani her zaman zaten bu e, çektiği ve sosyal medyadan paylaştığı videolarla böyle dramatik e, bir takım çağrılarda bulunuyor. Hani e, bir, bir iddiada bulunmuştu. İsrailli kadınlara tecavüz ettiler, bebeklerin kafalarını koptu, kopardılar, kestiler falan filan. Görmüyor musunuz siz falan diyor. İçeride ne kadar soykırım, e, e, büyük infial yaratıyorsa dünyada o kadar saçma sapan videolar peş peşe geliyordu zaten. Yani hiçbiri de doğrulanmayan, havada kalan. Şimdi şu toz duman arasında burada böyle bir alev alev bir süreç devam ederken çıktı dedi ki Amerika sen bana silah yollamıyorsun. Ne yapıyorsun sen? Niye bana silah yollamıyorsun? Ya anlayamıyorum sizi. E, Churchill'in dediğini demek istiyorum size. Bize gönderin e, şeyi, gerekli teçhizatı. Gerisini biz yaparız falan gibi böyle bir kahramanlık e, kahramanlaşmaya çalıştı. Evet. Şurayı örtbas etmek için. Amerika'dan peş peşe yanıtlar geliyor. Vallahi ne diyor biz anlamıyoruz diyor. Bakalım.
ולפנינו אתגרים גדולים והחלטות קשות.
Geçtiğimiz birkaç ayda Biden yönetiminin İsrail'e silah ve mühimmat vermemesi akıl almaz.
ולכן אני דורש בכל תוקף מכל השותפים לקואליציה, התאפסו, תתעלו לגודל השעה.
Bize silahları verin, işimizi çok daha hızlı bitirelim.
Beyaz Saray'dan Netanyahu'ya yanıt geldi.
I do have a, a statement from us on this. We're deeply troubled by Georgia's Kremlin-style foreign agents legislation, which just passed.
Sözcü Karine Jean-Pierre, İsrail liderinin neden bahsettiğini bilmiyoruz diyerek şaşkınlığını ifade ederken, Ulusal Güvenlik İletişim Danışmanı John Kirby, Netanyahu'nun doğruları yansıtmayan sözleri şaşırtıcı ve hayal kırıklığına uğratıcı ifadelerini kullandı.
As I mentioned at the top, Treasury will announce new sanctions designations against individuals and entities that are involved in the Houthi weapons procurement network. We're gonna continue to target.
Kirby, İsrail'in savunmasına yardım etmeyi durdurduğumuz fikri kesinlikle doğru değil. Netanyahu'nun yorumları can sıkıcı, kaygılarımızı İsrailli muhataplarımıza ilettik diye konuştu. Gerçekten de Amerika Birleşik Devletleri Gazze'de otuz yedi binden fazla Filistinliyi katleden İsrail'e yedi Ekim'den bu yana çok sayıda silah transferine izin verdi. Hatta bu sevkiyat İsrail'in savaş hukukunu defalarca ihlal ettiğinin belgelenmesine rağmen durmadı. Peki Netanyahu neden müttefikini suçladı? The Washington Post gazetesi gelinen noktayı İsrail Başbakanı'nın iç siyaset oyunu olarak yorumladı. Hamas'ın hala mağlup edilememesinin sorumluluğunu başkalarına atan Netanyahu'nun iktidara tutunmak için çaresizce her yolu denediği belirtildi. İsrail Haaretz gazetesinin başyazısında ise Beyaz Saray'ın sert tepkisine dikkat çekilerek Netanyahu bir düzenbaz ve İsrail dışında hiç kimse onun yalanlarına inanmıyor denildi. Gazete, Biden İsrail hükümetinin bazı üyelerinden daha Siyonisttir, Netanyahu ise nankördür yorumunu yaptı. Açıklamaları sonrası eleştiri oklarına hedef olan Netanyahu ise söyleminden geri adım atmadı. Sosyal medya hesabından paylaştığı mesajda İsrail'in savaşta ihtiyaç duyduğu mühimmatı Amerika'dan alması koşuluyla şahsıma yönelik saldırılara katlanırım dedi.
Ya ileri geri konuşma diye de bir yanıt aldı bunun üzerine. Hızlıca onu da bir şey yapayım. İleri geri ne konuşuyor, ne böyle açıklama yapıyor falan e, ki diyen isim bundan sonra e, A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Matthew Miller oldu. Satır satır yaptığı açıklamalara e, yanıt verdi. Öyle kamuoyuna açık ileri geri konuşmakla böyle bir şey olmuyor dedi.
Şimdi,
Bir de ona bakalım.
Blinken was recently here in Israel.
A B D Dışişleri Bakanı Blinken ile İsrail'e son gelişimde samimi bir görüşme yaptık.
We had a candid conversation. I said I deeply appreciated the support the U S has given Israel from the beginning of the war.
A B D'nin savaşın başından beri İsrail'e sağladığı desteği içtenlikle takdir ettiğimi söyledim.
But I also said something else. I said it's inconceivable that in the past few months, the administration has been withholding weapons and ammunition to Israel.
Ama başka bir şey daha söyledim. A B D yönetiminin son birkaç aydır İsrail'e silah ve mühimmat göndermeyi askıya almasının anlaşılmaz olduğunu belirttim.
Israel, America's closest ally, fighting for its life, fighting against Iran and our other common enemies.
İsrail Amerika'nın en yakın müttefiki ve İran'a ve diğer ortak düşmanlarımıza karşı ölüm kalım savaşı veriyor.
I said I deeply appreciated the support the U S has given Israel.
Tzachi Hanegbi, the National Security Advisor, he will discuss
İsrail Başbakanı Netanyahu'nun neden bahsettiğinden ya da ne yapmaya çalıştığından tam olarak emin değilim. Söyleyebileceğim tek şey Dışişleri Bakanı Blinken'ın geçen hafta İsrail'deki görüşmesinde Başbakan Netanyahu'ya söylediği şey, İsrail'in güvenliğine olan bağlılığımız çok kutsaldır. Bunu sadece sözle değil, eylemle de kanıtladık. Bu konu hakkında kamuya açık şekilde ileri geri konuşmanın faydası olacağını düşünmüyorum. Bu yüzden yedi Ekim'den bu yana olduğu gibi bırakalım icraatımız konuşsun.
with people from the government of Israel
Secretary Blinken assured me that the administration is working day and night to remove these bottlenecks.
Bakan Blinken, yönetimin bu darboğazları ortadan kaldırmak için gece gündüz çalıştığı konusunda bana güvence verdi.
I certainly hope that's the case. It should be the case.
Umuyorum durum budur.
During World War Two, Churchill told the United States, give us the tools, we'll do the job.
Böyle olmalı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Churchill, araç gereci verin, biz de işimizi yapalım demişti.
And I say, give us the tools and we'll finish the job a lot faster.
Ben de araç gereci verin ve işimizi daha hızlı bir şekilde bitirelim diyorum.
to try to keep this conflict from escalating. Uh,
Aşılması gereken darboğazlar bulunduğu sözleri yanlış. Sadece tek bir mühimmat sevkiyatını yeniden gözden geçirmek için askıya aldık. Bu bir darboğaz değil, politikamızı gözden geçirmek.
would be achieving a ceasefire in Gaza.
İsrail'e diğer silah sevkiyatları düzenli olarak devam ediyor. Çünkü Gazze ile ilgili olmaksızın İran tehdidi dahil İsrail'in uzun vadeli savunmasına desteğimizi sürdürmekte kararlıyız.
But a very important side effect we
Orduyu sordum. Bu sefer sizinle başlayayım. Ne diyorsunuz buna? Hani Amerika'nın bu, bu, bu tavrı?
şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bu kadar üst perdeden konuşmasının nedeni e, A B D'nin hazırladığı barış planını, ateşkes anlaşmasını kabul etmemesi.
Ağzına geleni söylüyor artık sözcüler.
C I A direktörü iki ay Orta Doğu'dan ayrılmadı. En son Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden geçti ve Netanyahu bunu uygulamıyor. Hatta biz e, siz de yorum çok şaşırmıştık. Biden çıktı bunu İsrail'in planı diye ha, evet, açıkladı. Evet, evet. Açıkladı. Bu gerginin ana nedeni bu. Bir de Netanyahu'nun siyasi geleceğiyle ilgili bir gerçekliği atlamamak lazım.
Ee, İsrail'de kimin başbakan olacağına Siyonist teşkilat karar verir. E, Siyonist teşkilat Netanyahu'yu desteklediği süre, süre, sürece, sürece pozisyonda değişiklik ol, olmayacaktır. E, gücünü e, partisindeki milletvekili sayısı, sayısından değil, Gazze kasabı olarak Gazze'de katliam yaptığı için kendisini destekleyen Siyonist teşkilattan teşkilattan al, alıyor. alıyor. Zaten hem A B D Dışişleri Bakanı ile görüşmesinde hem bu açıklamalarında bu kadar üst perdeden konuşabilmesinin nedeni, nedeni bu.
Evet. Peki.
Bu.
O üst perdeden konuşuyor ama e, yani gelen cevaplar da ne yaptığını zannediyor. İleri geri konuşmakla bu iş olmuyor. Ya hadi benim ağzımı bozduracaksın falan gibi bir tavır.
Şimdi A B D'de demokratlarda şöyle bir seçim analizi var.
Evet.
Biz bu seçimi kaybedersek Gazze yüzünden kaybedeceğiz. Müslüman oylarından. İşte kafa kafaya giden bir seçim var. Mahkemeler de etkiliyor. Çünkü e, salıncak eyalet denen Michigan gibi dört beş eyalette, eyalette Müslüman seçmen sayısı çok. Yani ne Demokrat Parti ne Cumhuriyet Parti'ye geleneksel oy vermeyen eyaletler var. Eyaletler var. Onun için e, bu e, üç aşamalı planı bir an önce Netanyahu'ya ulaşıp Biden'ı ateşkesi sağlayan A B D başkanı olarak göstermek istiyor.
Evet. Evet.